Artık bitti, yemin ederim bitti. Ben ya attım bu yükü omuzlarımdan. Ben seni seviyorum evet. Ama arkadaşça seviyorum, dostça. Aynı evde büyüdüğüm kardeş gibi. Anladın mı? Eğer sen o günlüğün devamını okusaydın her şeyi anlayacaktın zaten. Ben bu günlüğü kalbimi döktüm. Kimseye söyleyemediğimi söyledim. Sanki böyle dilimin itiraf edemediği her şeyi ellerim itiraf etti. Sonra durdum. Böyle uzun bir süre hiçbir şey yazmadım. Çünkü benim itiraf edeceğim hiçbir şey kalmamıştı. Her şeyi buna itiraf etmiştim. Sustum. Sonra öyle bir şey oldu ki ne kalbimi ne dilimi ne aklımı tutabildim. Böyle onlar söyledi, ben yazdım Tarık. Ben bırakıyorum bu günlüğü buraya. Benim ona söylediklerimi o da sana söylesin. Sen beni dinlemek istemedin. Madem ondan öğrendin, gerçekleri de o anlatsın sana. Ben gidiyorum. Canım arkadaşım. Görüşürüz.